Arkadaşlar inanamıyorum. Üniversitedeki son eğlencemiz. Üniversitedeki son eğlencemiz.
Son eğlencemiz ve ben güneşe bakamıyorum.
Ay, benim de gözlüğüm var. Benim değil.
Ayla şu an etrafı filtreli bir şekilde görüyor.
Evet, sarı görüyorum. Etrafı biraz ishal görüyorum.
Ayla köpek mi kokuyorsun sen?
<laughs> Olabilir bu arada.
Hayır.
Kedi ya da köpek kokuyorum.
Mama kokuyorsun. Başarısız bir deneme oldu arkadaşlar. Olmadı, bir daha deniyorlar.
Evet, tabii ki de.
Hadi.
Arkamdan ayağıma vurdu.
YouTube'a koyacağım. Merhaba de.
Üç ekibimiz var. Bir ekip daha arıyoruz.
Çok sessiz. Çok ışık var. Gel.
Evet, şu an etkinliklerimizde ne bu? Sumo güreşçileri.
Lan dönüyor bir de arkaya. Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu buldum.
Bir bilgi öğren.
Vlog gel buyur. Ya bunu yapalım biz de.
Daha gri, gri de duvara daha gri girince çok şey kalıyor ya.
İnanılmaz bir yaramazlık söz. Aha bak ısırıyorsun ısırıyorsun farkında mısın bak. Gel buraya gel buraya. <laughs>
Nerede? Buranın box nerede? Şey, box arkaya koysak.
Hmm.
Mecbur şey lazım. Olmadı yukarıya boyum yetmeyecekler.
Nasıl gö- duyuyor musun sesini?
Ne? Eşek.
Ne?
Söyleniyor ya.
Ya inanılmaz bir haber. Konuşsana. Konuş. Konuş. Bak bak hemen ısırıyor. Ha. Başka? Hı hı. Sus bak yukarı bakıyor.
Seni ısırırım. Sen beni ısırdın. Sen benim elimi ısırdın. Ben seni ısırayım mı? Ha? Getir patini. Ver patini. Ver patini.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak teke tek dövüşmeyin seni alır.
Hadi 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 alır.
Seni tekte alır.
Çok çirkef bu çünkü. Olur beni.
Evet bunun bunun konuşmasıyla kimse <laughs> pu pu.
Pu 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 pu.
Bak nasıl hu yapıyor. <laughs>
Seni ham yaparım seni. Ham yaparım.
yirmi.
Arkadaşlar cıvkımız çıktı.
Şu simit
Mehmetcan'la dalga geçmekten yaşadığımız yorgunluğu anlatamam.
Alo. He, ne yaptın, geldin mi?
<laughs> Şimdi biz e, şeydeyiz, Waffle'cıdayız arkadaşlar.
He, geleyim mi? Neredesin?
Vloguma dahil olmak isteyenler.
Bakayım şu kanala ya.
Kanka olsun, gelirim. Söyledim, sipariş anca gelir zaten. Geleyim istiyorsan.
<laughs> Yorgun.
Ha. Kanala. Beni çekme, kanala.
Nerede? Yok, Şilan, Ayla, bir de Mehmetcan
Ne?
Kanala bakacağım.
var zaten.
Hmm, kanalına bakacaksın. Bakamaz parayla.
İyi.
He.
beş lira.
Yok.
Hand me the money.
Çok uzun sürer mi? Bu yumuşak olan.
Hayatımın anlamı gelmiş.
Bu yumuşak olan.
Evet, evet.
Başlayabilir miyim artık?
Hayatın anlamı gelmiş.
Anneciğim.
Kanka başka yerim şaka ama.
Pardon. Hayatın anlamı gelmiş. Bir tanem gelmiş. Kuzum. Geldi şimdi yemek söyledi.
Güzel mi?
Beğendin mi? Bra.
Vedat Milor buraya mı geliyor lan?
Şöyle. Bip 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 bip.
E ne yapmışım?
Hep hep. Bakalım.
İlk tadım.
First bite.
Oğlum bu bitiriyor lan.
Mehmetcancığım yavaş. Yavaş yavaş.
Mm. Mm, mm, mm.
Ne?
Mm.
Hmm. What's that? Bunun gibi yaptı.
Sen de yap.
What's that brother? Iıı.
Sen de yap.
Iıı, what's that brother? Iıı.